Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yanımda kuzenimle beraber PUBG Mobile'i tanıtacağız. İsterseniz başlayalım arkadaşlar tanıtmaya.
Arkadaşlar şurada arkadaşlara geliyorsunuz mesela. Buradan arkadaş, bak şurada en altta ekle yazıyor. Buradan mesela arkadaş ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada birlikte oynuyorsunuz arkadaşlar. Son beğenilenler işte PUBG'nin son beğenilen fotoğrafları, videoları falan. Bilinmeyen son oyuncular, yani eski oynadığınız son oyuncular işte. Bak yani bilmiyoruz biz bu adamları ama oynuyoruz arkadaşlar. Bu da işte arkadaşınızı davet etmek veya atmak isterseniz veya mesaj atmak isterseniz şuraya basıyorsunuz mesela. Bak şuraya bakın, şöyle. Şuraya bastım. Hatta. Şöyle arkadaşlar buraya atıyor. Buradan da bakın şuradan mesela ne haber yazabilirsiniz arkadaşlar arkadaşınıza. Arkadaşlar şimdi arkadaş çağır. Mesela çevrim içi arkadaşınız varsa arkadaş çevrim dışı değil çevrim içi yazar arkadaşlar. Sonra burada artı işareti olur. Artı işaretine basarsınız. Oradan da arkadaşınız kabul ederse yanınıza gelir. Kabul etmezse de yanınızdan gider. Yani. Arkadaşlar şimdi buradan mesaj atanlar var. Takımınızdan, klanınızdan filan. Klana katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan mod yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela veya birli oynamak istiyorsanız şunu seçiyorsunuz. İkili oynamak istiyorsanız şunu seçiyorsunuz. Dörtlü oynamak istiyorsanız da şunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Eğlence modları var. Tabi seviyelerde açılıyor. Mesela 10. seviyede açılıyor. Evo alanları var arkadaşlar. Arena filan. Arkadaşlar şunu şuraya çekilteyim. Şöyle. Arkadaşlar şimdi şuradan kendinizin şeyine bakabiliyorsunuz mesela. Adına, rütbenize filan. Arkadaşlar böyle genel bilgiler var. İstatistikler var. Söyleyemedim arkadaşlar. Kariyer sonuçları var. Böyle. Arkadaşlar sandıklara geliyorsunuz mesela. Sandıklarda <clears throat> böyle puk sandığı falan var. Tabi bunlar paralı oluyor bazen. Bazen böyle bir şey almanız lazım. Mesela başka şeyler almanız lazım. Bilmiyorum arkadaşlar o kadar. Bunlara geliyorsunuz işte kaliteli puk sandığı var. Ondan sonra asker sandığı var. Yani bu bizim paramızdan. Mesela bir tane açalım istiyorsanız arkadaşlar. Şöyle açılıyor.
Arkadaşlar içinden gözlük çıktı. Şimdi buraya geliyorsunuz. Şu gözlüğe basıyorsunuz. Arkadaşlar olmadı. Arkadaşlar biz sonra bunu yaparız. Dükkana geliyorsunuz mesela arkadaşlar. Giysilere geliyorsunuz. Buradan giysiler falan var. Mesela bakın. Böyle bir sürü giysi var. Şapkaları geliyorsunuz. Şapka var. Bu var. Bunlar maskeler falan var. Ayakkabılar var. Bu pantolon, bu ayakkabı işte. Sandıklara mesela geliyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı yere attı bizi. Arkadaşlar sandıklardan mesela şöyle dur kapatalım şurayı. Silahlara geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Açılsın arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bunlar haftalık önerilenler. Altın kum AKM var. OBZ var vampir olarak. Diğer. İşte günlük sınır falan var. Buradan böyle şeyler alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bence oyun çok güzel. Siz de yorumları yazmayı unutmayın. <clears throat> Ay dükkana yine girdim arkadaşlar. VP'ye giriyorsunuz arkadaşlar. VP. Burada tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar paralarınızı falan alıyorsunuz. Hı? Arkadaşlar para, kredi kartınızda paranız varsa mesela parayla alıp da şu eliteyi alabiliyorsunuz. Yani buradaki şeyleri mesela şunu. Bakın. Şu kıyafeti alabiliyorsunuz arkadaşlar. Açılmadı ama yeşil bir tane kıyafet işte arkadaşlar. Arkadaşlar şurada şans sandığı var. Burada her gün veya her hafta <clears throat> şey oluyor. Neydi adı? Eşyalar, kıyafetler falan geliyor. Sonra etkinlikler var işte. Etkinlik. Şöyle paralar geliyor buradan çok fazla. Yani. Alalım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kuzenim almamış galiba bunları. Ben alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Ramazan çöl altına geliyoruz. Şuradan şeyler alıyoruz. Ramazan çöl altında. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şöyle Ramazan çöl altının takası falan var. Mesela şöyle, mesela şuradan Ramazan çöl altınıyla bunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle durun arkadaşlar. Bir. Şuradan şunları alıyorsunuz arkadaşlar. Paraları. Arkadaşlar envantere geliyorsunuz mesela. Evet. Şöyle. Arkadaşlar şimdi yani daha önce çıkarttığımız gözlük var ya, gözlüğü taktık mesela. Arabayı değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bunlardan var. Bundan var. Bundan var. Bundan var. Arkadaşlar. Ay bir de şundan da var. Motosiklet. Bunun modeli de var arkadaşlar. Arkadaşlar burada mesela bu size gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar bu gülme. Bu merhaba demek işte, el sallıyor. Bu da alkışlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar böyle şeyler izleyip de bir şeyler kazanabiliyorsunuz bazen. Arkadaşlar uçak. Uçak mesela başka renkte uçak, o renkte uçak, bu renkte uçak filanlar var. Yani değişik renkte uçaklar var. Buradan paraşüt. Bu paraşütler. Arkadaşlar şu ayarları bak, en kenarda arkadaşlar ayarlar var. Burada duvar engellenmesi, nişan yardımı, kurmalı tüfek atış modları, dikiz ateş, eğil dürbün aç, pompalı atış modu, eğilme seçenekleri, dürbün modu filan var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay.